Merhabalar, ben Diş Hekimi Ayşegül İnneci. Uzun zamandır yoğunluktan dolayı videolar çekemiyorum. Bundan sonraki süreçte düzenli videolar çekip düzenli bir şekilde YouTube kanalıma yüklemeye çalışacağım. Bu dönemde sizin de merak ettiğiniz konular olursa lütfen aşağıya yorumlara bırakın ya da Instagram'dan DM üzerinden bana iletebilirsiniz. Böylece sizin de merak ettiğiniz konular hakkında videolar çekersem videolarım sizin için daha verimli hale gelmiş olur inşallah. Peki bugün size neyden bahsedeceğim? Uzun zamandır tasarımı üzerinde çalıştığımız miniklerimiz için diş fırçalama takviminden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu bundan sonraki saniyeler için miniklerimize de izletebilirsiniz. Bu diş fırçalama takvimini hediye ettiğimiz miniğimize diş koruyucusu diyoruz. Neden? Çünkü düzenli diş fırçalamaya başlayacak. Buraya diş koruyucusunun ismini yazıyoruz. Ondan sonra 4 haftalık, 1 aylık bir takvim bu. Her sabah ve her akşam olmak üzere burada sütunlarımız mevcut. Ve yine tasarımını bizim yaptığımız stickerlar bastırdık. Ve sabah akşam fırçaladıkça bu stickerlardan alıp sütunun altına yapıştırıyor minik hastamız. Ve bu şekilde diş fırçalamak onun için hem eğlenceli hale gelmiş oluyor hem de siz aileler ve ben diş hekimleri olarak onları diş fırçalamaya teşvik etmiş oluyorum. Peki bunun sizden ricam nedir? Bunu diş fırçaladıkları aynanın önüne ya da odalarında dolaplarının üzerine yapıştırmanızı rica ediyorum. Bu diş fırçalama takvimleriyle birlikte dişlerini fırçalarken bana fotoğraf atarsanız düzenli bir şekilde Instagram'da paylaşırım. Bu da onların hoşlarına gidecektir. Ve son ricam olarak da bir aylık sürecin sonunda diş takvimlerini alıp minik hastalarımız koşa koşa buraya kontrole geliyorlar. Eğer düzenli bir şekilde doldurdularsa onlara minik hediyeler ben veriyorum. Ve bu şekilde diş fırçalama onlar için eğlenceli bir hale geliyor. Zaten bir aylık sürecin sonunda diş fırçalama artık onlar için alışkanlık haline gelecek. Bu eğlenceli etkinlik sonucunda diş hekimlerini sevmeye başlıyorlar. Ve tedavi gerektiğinde o zaman da isteyerek koltuğa oturuyorlar ve zaten bu da bizim en çok istediğimiz şey. Bu yüzden minik hastalarımızı buraya bekliyorum. Diş fırçalama takvimleriyle birlikte fotoğraf çekiniyoruz. Onlara teslim ediyorum. Sonra bir aylık görevlerini yapıp diş koruyucusu oluyorlar. Evet minik hastalarım, hepinizi kocaman öpüyorum. Yetişkin hastalarım, sizlere de sağlıklı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.